Romulus'un ölümünün ardından Roma kurucusunu kaybetmişti. Ancak genç şehir hala büyümeye kararlıydı. Bu belirsizlik döneminde Latinler ile Sabinler arasında yeni kralın kim olacağı konusunda fikir ayrılıkları ortaya çıktı. Her iki tarafın da kabul edebileceği bir lider arayışı sonunda Sabin kökenli, bilge ve barışsever bir adamı öne çıkardı. Numa Pompilius. Eğer bu tarz tarih serilerinin devamını görmek isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece her yeni bölümde tekrar birlikte olalım. Numa, Sabinlerin Cures adını verdikleri şehirde yaşıyordu ve Romalılar ile Sabinlerin birleşiminden sonra Roma'ya geldi. Efsaneye göre Numa kral olma teklifini hemen kabul etmedi. Doğayla baş başa yaşamayı seven, yalnızlığı tercih eden bir filozoftu. Ancak halkın ısrarı ve tanrılardan gelen olumlu işaretler onu görevi kabul etmeye ikna etti. Numa tahta geçtiğinde yaklaşık 40 yaşındaydı. Yunanlı tarihçi Plutarchus'a göre Numa Pompilius Roma'nın kurulduğu günlerde doğmuştu. Hayatını katı bir disiplin içinde yaşamış, evindeki tüm lükslerden uzak durmuştur. Sabinlerin kralı Titus Tatius'un kızı Tatia ile evlenmişti. 13 yıllık bir evliliğin ardından Tatia'nın ölmesi Numa'nın emekliliğini hızlandırmıştır. Bazı kaynaklar Numa'nın Pompilia adında tek bir kızı olduğunu, başka kaynaklarda 4 oğlu olduğunu ve bu çocukların Roma'nın saygın ailelerinden Pomponi, Pinari, Calpurni, Aemili ve Pompili'nin ataları olduğunu yazar. Ancak günümüz tarihçilerinin bir kısmı bu soy bağlarının uydurma olduğunu düşünmektedir. Numa Pompilius'un kızı Pompilia, ileride Roma'nın 4. kralı olacak olan Ancus Marcius'u doğurmuştur. Numa Pompilius tahta geçtiğinde Roma hala genç, hırçın ve dağınık bir şehir devletiydi. Kurucusu Romulus, savaş yoluyla farklı toplulukları bir araya getirmişti. Fakat bu halkın ortak bir ruhu, ortak değerleri henüz oluşmamıştı. Roma'nın bir bedeni vardı ama o bedene can verecek bir ruh eksikti. Numa Pompilius bu ruhu kazandıran kral oldu. Numa Pompilius'tan önce Roma askeri bir karaktere sahipti. Savaş tanrısı Mars'ın çocukları olan Romalıların artık barışı öğrenmesi gerektiğine inanan Numa, komşularla yapılan savaşlara son verdi. Kendi iradesiyle hiçbir savaş başlatmayan nadir krallardan biri olarak tarihe geçti. Hükümdarlığı boyunca Janus Tapınağı'nın kapıları kapalı kaldı. Bu da Roma'nın barış içinde olduğu anlamına geliyordu. Bu 43 yıllık kesintisiz barış dönemi ilerleyen yüzyıllarda Roma halkı için daima özlemle anılacaktı. Çünkü Numa Pompilius'tan sonra Janus Tapınağı'nın kapıları nadiren kapandı. Roma neredeyse sürekli savaş halinde oldu. Fakat Numa'nın döneminde barış, devletin varlık sebebi haline geldi. Numa Pompilius'un en kalıcı ve derin mirası barışçıl yönetiminden çok Roma'nın dini kurumlarını oluşturmasıydı.
Aslında dini görevlilerin temelini ilk kral Romulus atmıştı. Ancak Numa Pompilius dini görevlileri kurumsal hale getirdi. Ona göre toplum düzeni yalnızca yasal kurallarla değil, kutsal değerlerle sağlanabilirdi. Bu düşünceyle işe koyuldu. İlk olarak Pontifex Maximus makamını kurdu. Roma'nın en yüksek dini otoritesi olan bu baş rahip takvimi düzenleyecek, uğurlu ve uğursuz günleri ilan edecek, dini törenleri yönetecek ve tanrılarla halk arasındaki bağı denetleyecekti. Bu makam yüzyıllar boyunca hem cumhuriyet hem de imparatorluk dönemlerinde varlığını sürdürdü. Öyle ki yüzlerce yıl sonra Julius Caesar ve İmparator Augustus gibi büyük liderler bile bu ünvanı kullanmıştı. Numa Pompilius aynı zamanda Vesta Bakireleri kurumunu düzenledi. Vesta'nın kutsal ateşini korumakla görevli bu rahibeler devletin bekasının simgesi haline geldi. Ateşin sönmesi büyük felaketlerin habercisi sayılıyordu. Ayrıca Salii rahipleri de onun döneminde teşkilatlandırıldı. Bu rahipler Mars'a adanmış ritüel danslarıyla her yıl Mart ayında savaş sezonunu başlatıyorlardı. Efsaneye göre Tanrı Jüpiter, gökyüzünden Palatine tepesi üzerine kehanet harfleri bulunan ve Roma'nın kaderinin bağlı olduğu bir kalkan düşürmüştür. Numa Pompilius bu kalkana benzeyen 11 kalkan daha yaptırmış ve bu kutsal kalkanlara Ancilia adı verilmiştir. Salii rahipleri her yıl bu kalkanları bir geçit töreniyle halka göstermiştir. Aynı zamanda Flamines adlı üç büyük rahiplik makamı oluşturuldu. Jüpiter, Mars ve Quirinus'a adanan bu rahipler, tanrıların sadece tapılan figürler değil, aynı zamanda günlük yaşamın düzenleyicileri olması gerektiği fikrini kurumsallaştırdı. Komşu Latin, Sabin ve Etrüsk halklarıyla anlaşmalar yapılmış, antlaşmalar kutsal törenlerle pekiştirilmiştir. Ayrıca savaş ilanı prosedürü getirilmiştir. Fetial rahipleri savaş ilanından önce düşman halka adil teklif götürür. Eğer barış reddedilirse savaşa meşru olarak başlanır. Bu sistem Roma'nın haklı savaş doktrinini oluşturmuştur. Numa Pompilius yalnızca ibadet biçimlerini değil, takvimi de kutsal düzenin bir parçası haline getirdi. Romulus'un takvimi eksikti. Yalnızca 10 ay ve 304 gün sürüyordu. Numa Pompilius takvimi yeniden yapılandırarak Ocak ve Şubat aylarını ekledi ve 12 aylık bir düzen kurdu. Yıl 355 gün olarak belirlendi. Ancak bu haliyle güneş yılı ile ay yılı arasında farklar oluşuyordu. Bu farkı dengelemek için bazı yıllara ek bir ay, yani interkalasyon uygulaması getirildi. Bu yetki yalnızca Pontifex Maximus'a verildi. Böylece takvim dini törenlerle uyumlu hale geldi ve zamanın idaresi devletin kontrolüne geçti. Numa Pompilius'un yasaları yazılı değil, örfi hukuk niteliğindeydi. Halk bu kuralları krallarından değil, tanrılardan alınmış kutsal buyruklar olarak kabul ediyordu. Numa her reformunu tanrısal meşruiyetle güçlendirmeye özen gösterdi.
Bu bağlamda en dikkat çekici efsane Nympha Egeria ile ilişkisidir. Rivayete göre Numa Pompilius geceleri kutsal bir su perisi olan Egeria ile buluşur, tanrıların mesajlarını ondan öğrenir ve gündüz vakti Roma halkına bildirirdi. Egeria onun ilahi danışmanıydı. Gerçekliğinden bağımsız olarak bu efsane Numa'nın meşruiyetini tanrılara dayandırma çabasının bir göstergesidir. Numa'nın Roma'nın mevcut topraklarını pagi olarak böldüğü ve Roma'nın geleneksel meslek loncalarını kurduğuna inanılır. Pagi kelimesi, kırsal bölge, köy, bölge ya da kasaba anlamına gelir. Yunanlı tarihçi Plutarchus'a göre Numa Pompilius tüm insanları sanatçı ve esnaf olarak ayırmış, müzisyenler, kuyumcular, marangozlar, boyacılar, ayakkabıcılar, dericiler, pirinççiler ve çömlekçiler loncalarını oluşturmuş ve tüm diğer el sanatlarıyla uğraşan insanları da tek bir kurum altında toplamış, her lonca kendi uygun mahkemelerini, meclislerini ve dinsel adetlerini tayin etmiştir. Tüm bunlara ek olarak Numa Pompilius'un Romalıların tanrıları insan ya da hayvan şeklinde betimlemeyi yasakladığını söyler. Roma'da önceleri kutsal olarak herhangi bir imaj ya da heykel bulunmuyordu. Krallığın ilk 170 yılında tapınaklar ve diğer kutsal yerleri inşa ettiler ancak içlerine hiçbir şekilde figür yerleştirmemişlerdi. Yunanlı tarihçi Plutarchus, Numa Pompilius döneminde insanların kutsal varlıkları ölümlü şeylerle tasvir etmenin dine saygısızlık olduğu düşüncesinin yaygın olduğunu aktarır. Numa Pompilius milattan önce 673 yılında yaşlılık nedeniyle ölmüştür. Mezarına dair kesin bilgiler bulunmamakla birlikte bazı anlatımlara göre Aventinus tepesine gömüldü. Daha sonra mezarında onun yazdığı söylenen dini ve felsefi içerikli kitaplar bulunduğu, fakat bu kitapların halkın inancını sarsacak kadar güçlü içerikler taşıdığı düşünülerek yakıldığı rivayet edilir. O kitaplar kaybolmuş olabilir. Ancak Numa Pompilius'un kurduğu düzen Roma İmparatorluğu çökene dek varlığını sürdürdü. Numa, Roma'yı yalnızca bir şehir değil, ortak bir inanç sistemi etrafında birleşmiş bir medeniyet haline getirdi. Artık Romalılar sadece birlikte savaşan insanlar değil, ortak törenlerde diz çöken, aynı tanrılara inanan, aynı zaman döngüsüne tabi bireylerdi. Romulus'un kılıçla kurduğu beden, Numa Pompilius'un yasaları ve inançlarıyla bir ruha kavuştu. Onun inşa ettiği dini ve ahlaki temel yüzyıllar boyunca korunarak Roma'nın bir dünya imparatorluğuna dönüşmesini sağladı. Numa Pompilius, miras olarak savaşlar, zaferler ya da fethedilmiş topraklar bırakmadı. Onun kurduğu kurumlar, halkına kazandırdığı ortak değerler ve devlete yerleştirdiği kutsallık duygusu Roma'nın en büyük miraslarından biri oldu.
Bir sonraki bölümde Roma'nın 3. kralı Tullus Hostilius ile devam edeceğiz. Eğer bu tarz tarih serilerini ilgiyle takip ediyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.